Evet sevgili arkadaşlar, kalabalık bir ortamda şu anda sıra beklemekteyiz. Sıra değil pardon, açılışı beklemekteyiz. Şöyle arkama doğru göstereyim size kalabalığı. Burası Motomorini standı. Motomorini standında birazdan bir açılış yapılacak. Neler açılacak? Şöyle göstereyim. Corsaro markalı modeller ve şurada bin iki yüz C C'lik bir modelin açılışını yapacaklar. bin iki yüz C C'lik tam. Kalabalık oldukça heyecanlı, merakla bekleniyor ve özellikle şuna değineyim. Geçen sene de Motomorini standını size gezdirmiştim ve bu kadar büyük ve etkili bir stand değildi, ne yalan söyleyeyim. Normal bir standtı. Ee, bu sene hani büyük İtalyan markaları gibi bir stand kurmuş buraya ve Motomorini şunu gösteriyor aslında bize. Artık ben büyük bir markayım, büyük bir e, marka olma yolundayım. Model yelpazemin genişliğiyle de bunu da ispatlıyorum diyor. Ve heyecanla örtülerin kaldırılmasını bekliyoruz. on iki on beş dediler. Tam on iki on beşte açacaklar büyük ihtimalle. Bir on dakika erken açsalardı iyiydi aslında. Bekleyelim bakalım. Örtüler açılmadan önden bir video wall gösterisi yapıyorlar. Hangi modellerin olacağına dair. Bir model daha. Bu da V iki bloklu Corsaro motorunun tanıtımı. Oo, bin iki yüz. Evet, birazdan açılacak olan bin iki yüzün de video wall gösterisini yaptılar. Şimdi güzel kızlar geliyor. Örtüleri kaldıracak ama ben uzakta kaldım. Ve bin iki yüz. Evet, X K. Bravo. Bravo. Ama ben çok uzakta kaldım ya. Çok uzakta kaldım, olmadı.
Ad allargare la gamma prodotto con un progetto motoristico totalmente nuovo, da noi studiato e progettato in Italia, nel pieno rispetto delle caratteristiche che un motore italiano e Morini deve avere, ovvero bicilindrico a V di novanta gradi.
Mükemmel görünüyor. Bakın bir tane Milano var burada. Kaç C C olduğunu birazdan öğreneceğim, anlatacağım. bin iki yüz C C'lik V-Twin motora sahip X-Cape bu. İki tane daha model olacak burada. Corsaro isminde. Şimdi onlar da açılsın. Hepsini bir değerlendiririz.
Il V-Twin è parte della nostra
Corsaro ve Corsaro Sport aynı anda bir açılıyor. Ve ikisi birden. Oo! Oo! Çok güzel. Çok güzel. Very nice. Corsaro yedi yüz elli ki Corsaro modeli Moto Morini'nin yıllar önce zaten var olan modeliymiş sevgili arkadaşlar.
Ecco le meraviglie, eh? Ci siamo finalmente. Vabbè, allora a me non rimane che ringraziare ancora a nome di Moto Morini tutti voi per essere venuti qui oggi e vi lascio al momento più bello, quello in cui potrete avvicinarvi, fotografarle.
Yeni bir model adı değil, zaten var olan modelinin güncellenmiş bir versiyonu. Bir tane Super Sport, bir tane Naked. Moto Morini'de. Evet, toplantı bitti. Açılış bitti. Şimdi herkes, bütün burada görmüş olduğunuz kalabalık bu modellerin başına gelecek ve modelleri incelemeye çalışacak. O yüzden kalabalık dağılana kadar bekleyeceğim. Kalabalıktan sonra yakın özelliklerini, detaylarını sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Farın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Gündüz farı işini abartmışlar yani. Bu da çok güzel görünüyor. Ama ben bin iki yüzlüğe bittim. Dur bakalım şu kalabalık dağılsın.
Nasıl olsa yakından gösteririm size. Evet, Motomorini standında kalabalık dağılmış ve sıra bize geldi. Çok kalabalıktı, o yüzden çok bekledim. Yeni modelleri hemen göstermeden önce şu modeli bir göstereyim. Motomorini xcape altı yüz ellilik xcape, benim hani on bin kilometre test ettiğim. Bakın şu cam, şu cam nasıl değiştirmiş olayı bakın. Bir şuradaki cama bakın sevgili arkadaşlar. Bakın. Bir de buradaki cama bakın. Yemin ederim motorun çehresi, her şeyi, tasarımı değişmiş yani. Burada böyle konsept bir model yapmışlar. Elcikleri falan, elcik korumaları takmışlar. S C Project egzoz takmışlar ve böyle sergilemişler burada ama burada ye-, yeni model dediği, yeni, e, renk dediği, excuse me, yeni renk dediği bir rengi var burada. Hemen göstereyim. New color diyor zaten. Siyah, kırmızı, gri renkleri harmoni haline getirdikleri altı yüz ellilik seri devam ediyor. Yani xcape modeli bu seriyle devam ediyor. Fakat, fakat gelin bakalım. Yeni modelleri sizlere göstermeye çalışayım şu kalabalığın arasından. Kalabalık dağıldı dedim ama ne mümkün abi, bitmiyor ki. Memleket influencer kaynıyor vallahi. Evet. Buyurun efendim, bin iki yüz C C'lik xcape. Şimdi önce motor bloğuyla bak. Tasarıma geleceğim. Dönsün, dönene kadar ben anlatırım. Motor bloğuyla başlayayım. Bu motor bloğu herhangi bir markadan, herhangi bir Çinli üreticiden, herhangi işte K T M'dir, şudur budur, oradan alınmış bir blok değilmiş. Motomorini çok eski, köklü bir firma olduğu için daha önce var olan bin iki yüz C C'lik motor bloğunu revize edilmiş hali, Euro beşe uyum sağlamış hali imiş bu motor bloğu. Dolayısıyla motor bloğu yüzde yüz Motomorini'ye ait. V seksen yediymiş, seksen yedi derecelik açıyla bin yüz seksen yedi C C'ymiş, yüz yirmi beş beygir, doksan bir kilowatt ve iki yüz otuz kilometre hız taahhütü var. Şimdi şu tasarıma bir bakalım. Dönüyor bak, bana doğru geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Oo, very nice, very nice. Gözlere baksana, böyle kaşları çatmış, baykuş sinirlenmiş artık. Demiş ki ulan altı yüz ellilik motorumu beğenmediniz, alın size, ben geldim abisi, büyük abisi geldi falan diye böyle öyle bir görüntüsü, görsel imajı var. Megatron, öbürü neydi? Megatron'un asıl şeyi e, Optimus Prime. Optimus Prime'ım ben, kurtarmaya geldim gibi bir algısı var ve şu hava girişlerine falan da bakın, dikkat edin. Sinyallerin yerleşimi, radyatörler iki tarafta ısıyı dağıtması amacıyla ve mükemmel konumlanma. Altta karter muhafaza. V iki Corsa Corta Evo diyor. Motor bloğunun adı V iki Corsa Corta Evo. Yani bu isim zaten Motomorini'ye ait bir isim. Boya kalitesi mükemmel. Selesi çok konforlu görünüyor. Buradan bile belli. Şöyle şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Çok egzantrik bir şey yapacağım. Şöyle uzatacağım. Size gösterge panelini göstereceğim. Hop. Bak bunu da her yerde göremezsiniz ha. Gösterge paneli çok güzel görünüyor. Renkli. Kullanım tuşlarına falan dikkat edin. Buradaki kontrol tuşlarına dikkat edin. Selenin şuradaki depo üstüne gelen kısmına dikkat edin.
Tabii şimdi burada cam ekran olduğu için o yüzden öyle gösterebiliyorum. Yanına yaklaşamıyoruz. Lastikler Pirelli Scorpion Trail. Stop'u görelim birlikte. Stop'umuz bu şekilde. Sinyaller bu şekilde. Vallahi bence mükemmel bir motor olmuş. Mükemmel. africatwin Killer. <laughs> Eğer fiyatı uygun gelirse africatwin Killer olur bence. Quick Shifter var mı diye bakıyorum. Şöyle uzatıyorum siz de görün diye. Evet, Quick Shifter içeriden yazılımlı olarak var gibi düşünüyorum. Öyle düşündürdü bana. Arka süspansiyon manuel ayarlı. Ön süspansiyonun buradan ayarlarını göremiyorum. Acaba otomatik elektronik süspansiyon var mı bilemiyorum. Frenler yine Brembo'ya ait. Fakat jantlar büyük ihtimalle Kayaba'dır. Marka, Marzocchi yazmıyor çünkü. Kayaba'nın jantlarını kullanıyordur. Tel jantların lütfen dizilimine bakınız. İlginç bir tel jant dizilimi yapmışlar. Hem tasarım olsun diye hem de bir işlevselliği vardır herhalde diye düşünüyorum. Motomorini X-Cape bin iki yüz bence çok güzel bir motor olmuş. Fiyatı da iyi gelirse Türkiye'de ilaç olabilecek bir motor olarak görüyorum. Şu cam oynuyor mu acaba? Vallahi merak ettim ya. İnşallah oynuyordur. Baksana. Rezervuarı nasıl tutturmuşlar oraya. Güzel yani, burada ilmek ilmek işlemişler. Şunu merak ettim ben de. Hani radar zannettim ilk başta ama orası bir kapak. Büyük ihtimalle geleceğe bir yatırım bu. Radara bir yatırım. Oraya bir şey, ya kamera da olabilir. Radar sistemi için hazırlanmış bir yer de olabilir. Bunu ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ben çekileyim, sıradakiler çekimlerini yapsın ve hemen yandaki bin iki yüzlük kardeşine geleyim. Evet efendim, bin yüz seksen yedi C C'lik Moto Morini'nin kendine özel, kendisinin olan motor bloğuyla üretmiş olduğu ikinci modelde Milano modeli. Yani X-Cape bir Adventure Sport Touring olarak belki adlandırılabilir. Milano modeli ise bir Naked modeli. Naked'la Cafe Racer arasında aslında tam olarak Naked diyemeyiz buna. Neo Retro diyelim. Aynı şekilde bin iki yüzlük V T V motor bloğunu kullanmış farklı bir versiyonu. Yine Brembo frenleri görüyorum. Daha düşük tabii ki süspansiyon çalışma aralığı. Anahtarlı çalıştırmayı gördüm orada. Ee, X-Cape'de anahtarsız çalışma var mıydı ona bakmayı unuttum. Şimdi birazdan bakacağım. Uzun bir egzozu görüyorum. on yedi on yedi lastik teker çapları görüyorum. Burada birbirimizi kesmeden geçmeye çalışıyoruz. Yine aynı şekilde Pirelli e, Rosso Corsa dört lastikleri görüyorum. Önde kocaman merceği olan bir far görüyorum. Gündüz aydınlatmalı. Böyle de bir versiyonu var. Ama benim dikkatimi çeken abi, vallahi buna bakıyorum. Evet güzel abi. Adamlar güzel motor iş yapmış diyorsun. Ama yine dönüp dolaşıp geldiğim yer burası oluyor. Ben bu modele bayıldım abi. Bu modele bayıldım. Çok kaliteli olmuş abi. Baksana ya. Bak. Çok güzel olmuş abi be. Vallahi helal olsun. Evet, anahtarsız çalıştırma yapmamışlar. Bakın size de göstereyim. Şurada.
Orada kontak var. Bir anahtarsız çalıştırma bu motora yakışırdı. Net söyleyeyim, yakışırdı. Ama o kadar hata kadı kızında da olur diyelim. Ve sizi hemen sağ tarafta iki yeni modele daha götüreyim. yedi yüz elli C C'lik modeller bunlar sevgili arkadaşlar. yedi yüz elli C C'lik. Ee, hangisinden başlayayım? Şundan başlayayım. Naked versiyonundan. Çünkü ilgi hanımefendi burada olduğu için ilgi oranın üzerinde. Şimdi Corsaro, korsan demekmiş. Korsan. Yani bildiğin korsan. Ee, Setem, Setemme iki yüz yirmi diyor ama onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Kar-, Corsaro modeli yedi yüz elli C C'lik V T V modeli. Bu da yine aynı şekilde Motomorini'nin kendine ait bir bloğu imiş. Bir yerden alma bir blok değilmiş ki çünkü, e, X-Cape'lerde ve Seiemmezzo modellerinde hatırlarsanız, e, bu Kawasaki'nin bir bloğu olan, e, bloğu kullanıyordu. Bu da yine kendine ait bir blok imiş. E, bu bir naked model ve, e, zaten hani çıplak bir model. Farkındaysanız şu deponun tasarımına dikkat edin. Böyle biraz sanki M V Agusta'lık var gibi geldi bana. Onun deposunu hatırlattı sanki bana. Stop'a şöyle bakalım. Çok güzel böyle arkadan yanan stopları var. Sinyalleri bu şekilde. Egzoz çıkışına bakalım. Egzozu yine kaliteli güzel bir malzeme. Oo, titanyum mu la bu? Hiç ses de çıkmıyor ha. Dolu dolu bir egzozu var. Brembo'nun frenleri demiştim. Şasi işçiliğine bakalım. Parlak boyanmış bir şasiye sahip. Motor bloğu ile birlikte gayet kaliteli görünüyor. Önde kocaman bir radyatör soğutma görüyorum. Kocaman böyle açmış. Buna koruma muhakkak şart. Yoksa test sürüşünde bile zaten ezilmiş farkındaysanız. Taşlar gelmiş. Mutlaka bir koruma takmak lazım. Ee, öndeki süspansiyonlar manuel ayarlı. Arkada keza öyle. Farkındaysanız çift farlar var, var burada. Çift gündüz aydınlatma var. Ortada da mercekli bir şey yapmışlar. Bu zaten en dikkat çekici yönü olmuş. Yani yedi yüz elli C C'lik blokla üretmiş olduğu Motomorini'nin iki yeni modelden bir tanesi bu. Corsano. Corsaro pardon. Korsan yani. Biz direkt korsan diyelim. Gelelim bunun sport versiyonuna. Yani abi şimdi buna diyeceğim ki ben süper sport diyeceğim ama net olarak cuk diye oturtamayacağım. Ama süper sport bir model yani bu. Sport yani sonuçta. Aynı blokla V iki blokla yedi yüz elli C C'lik, e, hacme sahip olan süper sport modeli. Şöyle arkasını döndü. Arkadan bakalım. E, arkasından şeyi görüyoruz. Egzozları görüyoruz. İkili bir egzoz yapısı var. Diablo Rosso dört kullanmışlar yine aynı şekilde. Büyük bir, e, torklu bir motor olduğu arkada, arkada kullanılan dişliden belli. Stop aynı. Corsano ile aynı stop'a sahip. Şöyle biraz dönsün. Efendim bu doksan derecelik bir motor imiş. doksan derece V T V motor. yedi yüz kırk dokuz C C imiş. doksan altı beygir güç üretebiliyormuş. Torkunu yazmamışlar. iki yüz on kilometre kadar da hızlara çıkabiliyormuş ki. Hani yedi yüz elli C C'de iki yüz onu direkt fabrika olarak, fabrika verisi olarak vermesi bence başarılı bir durum diye düşünüyorum. on yedi on yedi lastik teker çapı, arkada yine yüz doksan. Efendim ufak bir pil sorunu yaşadım. Pili çıkardıktan sonra mikrofon sorunu yaşadım. O yüzden az şöyle önden farı göstereyim size bakın. İki tane mercek var ortada. Yanlarda gündüz farları var ve gerçekten çok şık İlginç duruyor. Brembo fren sistemlerini görüyorum şurada. Egzozu özellikle dikkatimi çekti. Arkadan çift çıkışlı ve alüminyum egzozlar var orada. Yanmaz egzozlar. Motor bloğunun çevresine baktığımda böyle kaliteli bir motorun e, görselini veriyor. Arkada bir monokapak var. Tek kişilik süper sport bir motor olarak üretilmiş. Pirelli Rosso dörtlerle taclandırılmış. Arkada da şunu göstereyim hemen. Kızımız da buraya geçti ben orada çekim yaparken. Arkada da bu yedi yüz elli C C'lik motor bloğunu kendi blokları olduğunu ispatlamak, belgelemek adına burada sergilemişler. Özelliklerini şurada yazmışlar. Bu blok bizim ve kullanmış olduğumuz yeni motorlarda kullanmış olduğumuz motorumuz bu demişler. Hemen geliyorum burada bakın. Hemen geliyorum. Burada da bin iki yüz C C'lik motor bloğunu burada sergilemişler bu şekilde. Kullanmış oldukları motor bloğumuz bu. Bu modelle. Aha da buyurun motorumuz da bu demişler. Ben bu modele bittim abi. Bu model çok güzel. Bu da çok güzel ama X-Cape'i çok güzel yapmışlar. Şimdi Moto Morini'de yenilikler tabii bitmiyor. Ee, bir iki yenilik daha var. Onları da hızlıca göstereyim size. Calibro serisini yenilemişler. Pardon. Calibro isminde iki tane yeni serisi var. Bakın sağdakine dikkat edin. Daha böyle Cafe Racer günlük kullanımlı. Soldaki böyle Harley Davidson Street Glide'dan sanki izler taşıyor gibi görünüyor. Bu özellikle kafa yapısı bildiğin Street Glide olmuş. Gidonla birlikte dönüyor mu bu? Bilmiyorum. Bir denemek lazım. Evet, gidonla birlikte dönüyor farkındaysanız. Street Glide yani. Ama iç tarafa döndüğümüzde buralarda hoparlör sistemi göremiyoruz. Street Glide'larda hoparlörler var biliyorsunuz. Dolayısıyla şunu tahmin ediyorum ben. Aynı motor bloğuyla altı yüz elli C C'lik motor bloğuyla üretmiş olduğu bu cruiser tarzındaki e, bu cruiser tarzında motorları seven gençlere hitap eden bir motor olarak üretmişler. Gördüğüm, anladığım o. Aynı şekilde yanda da kafa grenajı daha küçük olan yine aynı oturuş pozisyonuna sahip fakat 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 şunu göstereyim. İki kişilik olan, arkada bir sele daha var, sisi bar var, çanta koymak için çanta demiri var. İki kişilik olan, iki kişilik seyahat edilebilecek bir cruiser tarzında bir motosiklet bu da. Şuna dikkatinizi çekeyim. Kayış aktarma. Harley Davidson'larda bu kayışlara doksan bin, yüz bin ömür biçiyorlardı. Bunda acaba bunun ömrü ne olacak bu kayış aktarmanın, ben de çok merak ediyorum. Bir de on sekiz on altı lastik teker çapı var her iki motosiklette de. Yani uygun fiyatlı gençleri hedefleyen veya belli bir yaşa gelip de kendini genç hisseden bu tarz motorları sevenleri hedefleyen iki tane model, yeni model daha var Moto Morini'de. Şu yan çantaları merak ettim, açılıyor mu acaba diye. Şimdi birazdan bakacağım ona. Evet, yan çantalar açılıyor mu? Hayır, yan çantalar açılmıyor ve biraz böyle sallanıyor gibi. Bunu tam oturtamamış da olabilirler. Evet, şuradan içten demirliymiş. Böyle sallanır yani yolda giderken.
Arkadan görüntüsü şu şekilde. Stop ve tek kişilik koltuk olması gerçekten etkileyici bir görsel sağlamış buna. Şimdi gelin şurada bir model daha var. Bir model derken yeni bir renk var. Onu da göstereyim. Bunlar Cruiser oldu. Bunlar Cafe Racer, Scrambler tarzındaki modelleri olarak görünüyor. Burada aksesuarlarıyla donatılmış olan bir Seiemmezzo görüyorsunuz. Seiemmezzo. Bakın şu kapağı takmışlar. Demek ki bu kapak artık aksesuar olarak gelecek. Anladığımız o. Bunun haricinde ne gördüm? Şurada bir mono kapak gördüm. Şu mono kapak da aksesuar olarak takılabiliyor. Ee, altta bir karter muhafaza gördüm. Diğerlerinde olmayan. Dolayısıyla bu aksesuarlarla donatılabilir olduğunu göstermek amacıyla da böyle bir versiyon koymuşlar ama bu arada bu renk yoktu diye hatırlıyorum. Bu rengi yoktu Seiemmezzo'nun diye hatırlıyorum. Bu da yeni bir renk diye düşünüyorum. Diğer Seiemmezzo'ları da böyle buraya sıralamışlar. Bir aksesuarlı versiyonu daha buraya koymuşlar. Orijinal Motomorini yan çantalar. Orijinal depo üstü çanta. Şurada e, crossbar'a takılan bir Motomorini Seiemmezzo süngeri. Önde bir saptırıcı. Şöyle gösterelim. Ve aynı zamanda Motomorini'nin elcik korumalarını görüyorum. Altta tabii yine karter muhafaza var. Koruma demiri de takmışlar. Evet, aynı şekilde. Dolayısıyla aksesuarlarıyla donatabildiğinizi göstermek amacıyla burada aksesuarlı bir versiyonu var. Evet. Vallahi Motomorini, Motomorini bence e, bu senenin popüler markalarından bir tanesi. Hem kurulmuş olduğu standla hem üretmiş oldukları modellerle gerçekten çok etkileyici geldi bana. Şu ana kadar gezdiğim standlar içerisinde en etkilendiğim bence Motomorini'ydi. En etkileyici olan. Hepsi de Türkiye'ye gelecekmiş. Özellikle fiyatlar konusunda iyi fiyatlar çıkarırlarsa çok böyle e, Motomorini iyi yerlere gelir gibi geliyor bana. Yoruldum. <laughs> Hadi şimdi başka standlara.